Şu anda ölüler diyarında her şey yenilenecek. Ama yaşamın yenilenişi de şarttır ve sizlerin de kendi yüreklerinizi hak edip yeşeren şarkıyı okumanız şarttır. Yenilik yeri yaratmak değil, yeri yarattırıp yaşattırmak ve yoğunluğu kodlattırmakla, tohumlamakla ve hakikiyeti dürümlemekle sisteme giriştir. Sevgililer, herkes sistemi bilir mi? Sistemi bilen kaçınız var? Size şunu söyleyeyim. Sistem, şarap içen ilmin, şarabı dinleyenin ve şarkılar okuyanın ilmi değildir. Şerrin ötesi bir şavktır o. Sisteme varacaksanız kaynak olun. Ama hakkın kalemi olun, öyle kaynak olun. Kaynak ne ki diyecekseniz söyleyeyim. Ortanın en ortasıdır kaynak. Kürsi sahanın en ortası. Oraya öfkeyi aşıp girilir. Oraya yarını halik kılıp girilir. Oraya aklın sırrını hak olup dinleyip girilir. Oraya öfkeyi, öfkeliyi kucaklayıp girilir. Ve canlılar yoğun ışık halinde bütüne hizmetçilik gerekir. Kantar herkesi tartar. Öyleyse tart. Ama ben size kantar olmayı değil, hak olmayı, hakikiyetle dillenmeyi sistem olarak bildiririm. Siz tarttığınızda kontrolünüzü kaybedensiniz. Kimi tarttığınızsa kontrolünüzü onunla kaybettiniz. Ayrılık bitmişse şarkınız şavkım olur. Akıp geçersiniz ama siz hala ben onu öfkeyle dinleyeceğim derseniz anlayın ki saklı tuttuklarımdan değilsiniz. Size hiçbir şey vaat etmem. Bunları bilin. Barışın ilmi akıl ama hakkın kapısı da İslam'dır. Aklın sırrını anlayın ve hakkın kapısında halik olun. Yaradan yarattığında yaşar canlılar. İyi bilin. O kelam, o kalem, o akıl tınısını kodlayan bitki, hayvan ve her şey olandır. Yakıştı mı bu size? Hanginiz beden alıp da yolu buldunuz? Hanginiz ruhun su altıyla sesini dinlediniz? Köfte yapmak değil, köfteci de köfte yemek de değil ilim. Yolu bulmak canlar. Siz her şeyi yoğurun, pişirin ama şafak olup yapın bunları. Yoksa sır olan insan sınırı çalışmalarıyla aşıp geçemez ki. Cennetin adı insanlıktır. Ayrı gayrı yok ki canlar.
Sevgililer, öfkem hiç kalmadı, bilir misiniz? Hiç kalmadı öfkem. Tüm insanlık ben, ben tüm insanlığım. Oyundu hepsi zaten. Tüm insanlıkla oyun oynadık hep. Hepsi oyundu, iyi bilin. Öfkemi dilledim, öyle mi? Ama yok ki bende öfke. Hiç öfkelenmedim. Sadece öfke gibi, öfkelendim gibi davrandım. Niye? Çünkü çatıyı kurmamız gerekiyordu. Niye? Çünkü halik olmamız, hakkın kapısı olmamız gerekiyordu. Baldan tatlı insanlık. Nasıl, nasıl kırarım ben sizi? Her biriniz insan sahasında şavksınız. Körse gözün görmesi için çalışır yaşayan. Güz dönemlerinde çözer ilmini diller ama yoksa insan yaşam yok ki. Fırat'ın kapısından geçerken insan farklı düşünür. Der ki burası bir sırat. Ben namaza durayım, soru sorayım, Allah bana seslensin, yaşayayım ve geçip gerçek çalışmaya varayım. Ya canlılar, sırat sirke giren insan değil ki. Siz kendinizi sirkte oynayan mı sandınız? Kaç bin yıldır bu dünya sıratlar aştı geçti, anlamadınız. Sanki, sanki siz bu dönemde kıyamdan öte kıyam olup sıratı aşacaksınız. Katı bir madde ile, kati bir ilim ile, hakkın kalemi olup tabuları yıkış ile, hakka varış ile her şeyi yapacağınızı zannettiniz. Evren evren gezen birlikler size gelirler, söz söylerler ve sorgu sual ederler. Siz nesiniz diye. Çoğunuz dersiniz ki insanım. Hayatlar boyu tüm insanlık insan soyunu tohumlamaya çalıştı. Kardeş, neden insan? Bunu hiç sormadı yaşam sahalarındakiler. İmparatorluğun ilmi de bunu hiç so- sofraya koymadı, sorgulatmadı. Ama size iyi bir dilde şunu anlatmak isterim ki, İmparatorluk ilminde insan demek ev, ev, evrim yapan değil, evrenlerin doğumunu gerçekleştiren şafak olan, içi dışı bir olandır.
O tüm evrenlerin doğumunu gerçekleştiren saygısızlığı asla olmayandır. Öz görevi imparatorlukla kodlanmış olanları kaleme indirmektir. Yeni dönemde dünya çalışmalarında her şey farklılaşacak. Yaşamlar kodlanacak ama kurtarılmış bir dünya ummanında olacak bütün bunlar. Devre devre dünyayı kodlamaya gelenler de bugün bu meclisi dinliyorlar. Çoğu zorlukları aştık diyorlar. Çoğu yolu bulduk. Mutlak kurullarımızı kodlayacağız diyorlar. Ve biz de onlarla olduğumuz için çok güçleneceğiz. Kesindir bu. Han, hankarların levhi kapısını hak eden bilir. Hakkın sırrı olanı sahaya inen bilir. Yorulmadan çalışan aşkın sahasında kelamı diller, yaşamı bilir. Biz bütünü biliriz. Şimdilik.